Bir hisse senedinin eder fiyatı nedir? Kısa bir örnek yapalım. Güzel bir örnek olsun. Şimdi Birleşim isimli firmanın bilançosunu açıyoruz. Bunu en kolay göreceğimiz yer iş yatırım. Şimdi en son tavan olmuş. Neden olmuş? Bunlara bakalım. Şimdi son 8 çeyreğe bakacağız. Son 4 çeyrek bölü son 4 çeyrek karlarını orantılayacağız. Bu kar artış oranının hissenin fiyat artış oranına denk geleceğini, gelmesi gerektiğini bulacağız. Yani kar artış oranına göre değerleme yapmaya çalışacağız. Son iki çeyrek 235.5. Bunu işleyelim. Ondan önceki iki çeyrek yani 2022'nin 3. ve 4. çeyreklerini bulacağız. 175, 43, 175 eksi 43. Yani şu iki sayının toplamı son bir yıl 4 çeyreklik toplam. Şimdi bir önceki 4 çeyreğe bakıyoruz. 43. Bunu da yazıyoruz. Şimdi aynı mantıkla 2021'in 3. ve 4. çeyreğini buluyoruz. 32 eksi 40, yani burada son 3 ve 4'te zarar etmiş. Yani eksi 8 diyebiliriz. Şimdi burada bu ikisinin toplamı bölü bu ikisi kar artış oranı. Yani 10.5'lik kar artış oranı var. Şimdi bu 10.5 nedir? En son bilanço açıklandığında 2023 ikinci çeyrek bilançosu, yani Temmuz ayı içerisinde ya da Ağustos'ta açıklandığını biliyoruz. Burada bir yıl önceye gidiyoruz. Yani bir yıl önce Temmuz 2022'de bu firmanın değeri neymiş? Bunu Investing sitesinden Geçmiş verilerden bulabiliriz. Burada tarih aralığını 1 Temmuz, Temmuz'un başındaki fiyatı baz alıyoruz. Çünkü bilanço geç açıklanmış da olsa aslında 1 Temmuz'daki fiyatı 2022 birinci ve ikinci kuartal toplamıdır. Dolayısıyla o fiyatı baz almamız gerekir. Fiyatı bulduk, 3,90'mış 1 Temmuz'daki değeri. Şimdi 1 Temmuz 22 fiyatı bakalım tekrar 3,90. 3,90. Tezimiz şu: kar artış oranı 10.5 kat bu hissenin değerinin artması gerekiyor. Tabii net kar ve brüt kar var, esas faaliyet karı var. Aslında esas faaliyet karına göre gitmek gerekse de piyasa maalesef esas faaliyet karı değil, net karı baz alıyor. Şuraya kar ya da şu çarpalım. Çarpı 40.95. Hedef tavan diyelim buna. Bu hisse değeri şu anda 40.95'e kadar gitmesi gerekir. Fakat satış yeri nedir? Bu aradaki farkın %85'i kadar bir oranda artmışsa bunun satış hedefi diyebiliriz. Bu nedir? Biraz karışık olmuş olabilir. Yani şöyle yapalım. 40.95 tavan hedefimiz, 3.9 bir sene sonraki hedefimiz. Bunun çarpı 0,85 diyelim. Bu kadarlık bir artış olmalı. Artı, tekrar içine giriyoruz. 31 artış hedefi diyelim. Artı 1 Temmuz 2022'deki fiyat.
Evet. Yani tavan fiyatı 40.95 ama satış fiyatımız 35,39. Şimdi bu arada bir değerde de satılabilir. 40.95 de beklenebilir ama genel tecrübem 35,39'da 35'lerde bunun satılması yönünde. Şimdi ne olmuş bir bakalım. Bu hisse değerinin fiyatı neymiş? Şu andaki fiyatı 33,80. Şimdi 33,80'e yani hedefe çok yaklaşmış. Peki ne olmuş? Bu çok abartı bir değer artışı denebilir. Fakat acaba ne olmuş bu hisse senedinde? Bu düşüncemiz, bu teorimiz doğru mu? Bu eğitimlerdeki anlatılanlar diyelim aslında. Şimdi bu hisse senedinin atıyorum Temmuz olmasın, Haziran'dan bu yana artışına bir bakalım. 1 Haziran'dan bu yana bu hisse senedinde ne olmuş? Evet. Aşağıdan bakıyoruz. 1 Haziran 2023 normal bir şekilde gidiyor. Düşmeler, yükselmeler. Çünkü bilanço daha açıklanmamış. Düşmeler, yükselmeler devam ediyor. Burada bir yerde bir tavan olmuş. Şurada bir tavan var. Muhtemelen hem işlem hacmi çok artmış hem tavan olmuş. Muhtemelen bakın burada 3 Temmuz. Muhtemelen içeriden bu bilançonun iyi geleceğine dair bir bilgi alınmış ve ciddi bir alım oluşmuş. Zaten oradan da tavan olmuş. Devam ediyoruz. Yükselmeler, düşmeler, yükselmeler, düşmeler. Şimdi burada biraz daha farklı. Bakın işlem hacimleri 7-8'lerdeydi. 35'lere, 25'lere çıkmaya başladı. Çok ciddi artış var. Burada işte bir tavan var. Artışlar fena değil, güzel. İçeriden bilgilerin alındığı burada çok bariz belli. Şimdi bakın bu değerler Haziran'ın başında bu kağıt kaçmış? 9.92. Şimdi kaç? 33 küsür. Bakın son 2,5 ayda 10 diyelim. 10'dan 30'u 3 kat artmış zaten. Şimdi geliyoruz. Biraz daha yukarı doğru çıkalım. Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Evet. Bakın burada arka arkaya 4 tane tavan var. Sonra tekrar şurada biraz aşağı doğru inmiş. Ne zaman? 15 Ağustos'ta oluşuyor bu. Yani dikkat ederseniz Haziran ayında normal giderken Temmuz'un başında tavanlar başlıyor. En son bakın son değerler arka arkaya şu şekilde bakarsak biraz daha aşağı inelim.
Evet. Şuradan başlarsak şu 7.46'yı da farz edersek, yani Temmuz'un sonunda muhtemelen bilanço açıklandıktan sonra %7, 5, 6'dan başlıyor. 7, 9, 9 birkaç tavan. Sonra biraz düzeltme yaşıyor. Tekrar tavan, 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 tavan. Kaç tane tavan yaptığı bile saymak zor. Ama özeti Temmuz'un başında, Temmuz'un 3'ünde diyelim. Temmuz'un, evet, şu değeri 3 Temmuz'u baz alırsak 10 lira bu kağıt. Yani şu anda 21 Ağustos 1 ay 20 gün, tam 50 günde kağıt 3 kattan fazla artmış. Neden? Çünkü bilanço çok iyi gelmiş. Muhtemelen Temmuz'un 14'ü kaç liraymış? Gene 10.59. Bakın Temmuz'un 14'ü. Muhtemelen bilanço resmi olarak açıklanıyor. İlk tavanıyla başlıyor. 10.59. Yani yaklaşık bir ayda, bir ay bir hafta içerisinde kağıt 3'e katlamış. Neden? Çünkü kar artış oranı 10.5. Bu şirket son bir yıldaki karını bir önceki yıla göre 10.5 kat arttırmış. Fiyatı da bir yıl önce 3.9 iken şu anki fiyatı az önce baktık, buraya da yazalım. 33,8. Evet, şu an diyelim 33,8. Yani baktığınız zaman neredeyse 10 katlık bir artış görülüyor. Yani bir hisseye nasıl fiyat biçilir buradan görebilirsiniz. Bir başkasını yapabiliriz. Örneğin şurada benim daha önce yaptıklarımı baz alırsak. Evet, Tur Türkiye Sigorta. Mesela bunu da baz alalım. Bunu da bir yapalım. Tur SG diyelim. Şu son kısımda, pardon. Evet. Şuraya Tur SG yazalım.
Türkiye Sigorta. Şimdi bu güzel. En son bu kadar, bu değeri ve yüzdesi bu. Şimdi bunu da yapalım. Son iki çeyreklik 28, bunu düz yazalım. 28,2870, 2870. Bir önceki değeri 941 eksi 315. Evet. Şimdi bu ikisinin toplamı, yukarıdaki ikisinin toplamı son 4 çeyrek, yani bir yıl. Şimdi bir öncekine gidiyoruz. Yani 2022 1 ve 3 ve 4'e gidiyoruz. Evet, 1058 eksi 634. 1058 eksi 634. Şimdi kar artış oranına bakalım. 4.73 kat kar artmış. Bu güzel bir kar artış oranı. Enflasyon %100 desek %500'e, %400-500'lük bir kar artış oranı var. Peki çok güzel. Bu hissenin değeri ne olmuş? TurSG'ye geçmiş verilerinden, Investing'den bakalım. Şu an 22.20. Şurada historical data. Bir yıl önceki fiyatı neymiş? Evet. 5.01'miş. Bunu yazalım. 5.01. 5,01. Peki. Şimdi hedef tavan kaçmış bu hisse değerinde? 23.70. Peki bu artış oranın %85'i demiştik. Geldik. 20,9. Evet. Şu an kaç? 22,20 idi. Az önce baktık. Yani baktığınız zaman bu kağıt satış hedefi olan yaklaşık 21'in biraz üzerine çıkmış, normaldir ama hedef tavan 23.70'e çok az yolu var. Yani bu kağıt şu anda eder değerine gelmiş. Yani buradan kar artış oranlarını baz alarak hissenin bugünkü olması gereken fiyatını hesaplayabilirsiniz. TurSG'den de bunun şu anda sağlamasını bir nevi görebiliyoruz.